Tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama e, bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.